Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı ve videolarımızı beğenseniz kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı lütfen unutmayın. Bugün sizler için Yemin dizisinin başrol oyuncularından olan Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den yepyeni kamera arkası set çekimlerinden yepyeni fotoğraflar geldi. Şimdi fotoğrafları sizlere sunacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Beğenirseniz beğen butonuna da basmayı lütfen unutmayın. Özge Yağız ve Gökberk Demirci ile ilgili haberleri duymak istiyorsanız kanalımızı izleyip takipte kalmayı lütfen unutmayın. Şimdi sizlere topladığımız paylaşımları sunacağız. Buyurun izleyin. Videomuzu sonuna kadar izlerseniz çok seviniriz. Desteğiniz bizim için çok önemli. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.